Da giriş yaptık. Ekim ayının ikinci haftasında İkizler Burcu kadınlarının ve İkizler Burcu erkeklerinin aşk hayatındaki hissiyatları ve e, bu hafta ilişkinizde yansıyacak sorunlar ve problemler nasıl olacak, olacak? Sizi bu hafta neler bekliyor? Kartlarım nasıl bir mesaj verecek? İkizler Burcu kadınlarının böyle e, ilişkisinde ya da İkizler Burcu erkeklerinin ilişkisinde sorun yaratacağı problemler neler olacakmış hep birlikte göreceğiz. İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım İkizler Burcu kadınları bu haftaki aşk hayatınız, ilişkilerinizdeki hissiyatlarınız, düşünceleriniz neler olacak? E, problemler ve sorunlar nasıl ilerleyecek? Nelerden şikayetçisiniz ilişkinizde? Ve karşı taraftaki partneriniz, hayatta bulunan adam sizinle ilgili bu hafta nasıl bir şikayetle gelecek, gündeminize oturtacak böyle sizi, moralinizi bozacak, sizi gıcık edecek bakacağız ve e, potansiyel olarak enerjiniz bu hafta itibariyle nasıl gözükecek? İkizler Burcu kadınlarının yorumları bittikten sonra İkizler Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Bakalım İkizler Burcu kadınları Ekim ayının ikinci haftası itibariyle. İkizler Burcu kadınlarının hissiyatları ve partnerinin hissiyatı. Bu hafta ilişkide sorun gördüğünüz, karşı tarafta problem gördüğünüz olay ve erkek arkadaşınızın, hayatınızda bulunan adamın e, sizinle ilgili olan şikayeti ve problemi bu hafta ne olarak gözüktü? Ve genel olarak, potansiyel olarak sizin ve partnerinizin enerjisi Ekim ayının üçün, iki, Ekim ayının ikinci haftasında nasıl gözüküyor? Ekim ayının ikinci haftasında İkizler Burcu kadınlarının inanılmaz derecede duygu yoğunluğu ve karşınızdaki adam, partneriniz kim ise ona karşı arzularınız, istekleriniz, onunla birlikte vakit geçirmek eylemleriniz, ona karşı olarak uyumunuz, ona karşı e, ilişkinizi e, bütünleştirmek adına e, duygu yoğunluğunuzun artış gösterebileceği, hani böyle e, bahar mevsimi gelir de içiniz kıpır kıpır olur, heyecandan ölürsünüz, el ele tutuşursunuz, heyecandan titrersiniz. Erkek arkadaşınızla, hayatınızda bulunan adamla da bu şekilde bir yoğun bir hisle sürekli onu arzulayan, sürekli isteyen, sürekli e, karşınızdaki adamla e, irtibat halinde olup onu gerçekten istediğinizi ve gerçekten arzuladığınızı ifade ettiğiniz bir Ekim'in ikinci haftası sizi bekliyor sayın İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının erkekleri de diyor ki Ya sen bana bu kadar kendini adıyorsun, bu kadar beni istiyorsun, bu kadar benim için her şeyi yapıyorsun, bu kadar e, bana sadıksın, bu kadar beni istediğini biliyorum. Fakat benim arkadaşlarım da var, benim dostlarım da var. Ben e, benim hayatımı idam ettirdiğim, süre getirdiğim bir yaşam yaşamımı idam ettirdiğim ve çalışmak zorunda olduğum, muhatap muhatap olmak zorunda olduğum insanlar da var. Bu insanlara da vakit ayırmalıyım. Sen beni bu kadar çok istiyorsun, ben de seni istiyorum ama e, sen istiyorsan e, biraz e, böyle evde beni bekle. E, benim seni yönlendirmemi ya da e, seninle birlikte vakit geçireceğim aralıkları bana bırak diyen bir partnerle karşı karşıyasınız. Bu hafta partneriniz de bu şekilde düşünüyor. Ama siz onu inanılmaz derecede istiyorsunuz, arzuluyorsunuz bu hafta itibariyle. Siz karşı taraftaki sorunu ve problemi e, sizinle acaba birlikte olmak istemiyor mu? Sizin böyle e, ölümsüz bir aşk yaşamanızı e, yaşamayı istemiyor mu? Sizinle e, size karşı duygularının netlik kazanması için siz e, daha çok yaşamak, daha çok birlikte olmak, daha çok birlikte e, tanımak istediğiniz halde karşı taraf e, bunların zaman içerisinde olacağının düşüncesinde olduğu için biraz aralı, araya iyi günler de girebilir, kötü günler de girebilir. Ama e, size karşı da biraz daha böyle e, karşı tarafın zannedersem ki, bir dakika şimdi her şey allak bullak, bu kartı da açayım. Ah, sizin bu kadar adamın üzerine gitmenizden erkek arkadaşınız, partneriniz bu hafta şikayet ediyor. Siz diyorsunuz ki çocuk yapalım, çocuğumuz olsun, çocuklarının üzerine ya da çocuğunuz var ise çocuklarınızla ilgili e, çocuğumuza da vakit ayırmalıyız, çocuklarla da vakit geçirmeliyiz, şöyle olmalıyız, böyle olmalıyız falan filan derken e, erkek arkadaşınız da sizden artık böyle şişmiş, taşmış, bunalmış. O yüzden er, erka, e, arkadaşlarının yanında olmak istiyormuş. O yüzden dostlarıyla vakit geçirmek istiyormuş. O kadar çok e, bu adamı çok mu seviyorsunuz? Artık hani çok seviyorsunuz herhalde ki bu adamı artık kendinize böyle kaptırmışsınız bu hafta ve siz ben size bu kadar, ben sana diyorsunuz bu kadar kaptırıyorum, ben seninle bu kadar birlikte olmak istiyorum. Sen neden böyle davranıyorsun diye böyle şikayet ediyorsunuz. Adam da diyor ki o kadar çok kafam dolu ki, o kadar çok beynim dolu ki, o kadar şiştim ki, o kadar çok bunaldım ki. Beni diyor çok sıkıyorsun, çok bunaltıyorsun, çok böyle senden uzaklaşmak istiyorum diyen bir e, zaman aralığı sizi bekliyor. Siz böyle çok yoğun bir enerjiyle istediğiniz için, adamın da kendine ait sorunları olduğu için büyük bir ihtimalle bu hafta İkizler Burcu'nun ilişkisinde bu enerjiyle e, savruluyormuş ve e, Genel olarak enerjinize baktığım zaman İkizler Burcu kadınları, e, siz e, partnerinizin sizin e, isteklerinizi, sizin arzularınızı, sizin beklentilerinizi karşılaması adına bir takım e, ona karşı duygularınızı hissederken daha böyle iman yoluyla, daha böyle Allah korkusuyla, daha böyle Allah'ı öne sürerek, daha böyle e, Kur'an ilmini, Kur'an ayetlerini ya da işte bu günahtır, bu sevaptır, şöyle midir, böyle midir, işte bu kadar vicdansız olma, bu kadar duyarsız olma ya da e, bir takım isteklerim var, bu isteklerimin yerine gelmesi için senin de benim yanımda olman gerekli. Bu hayatımızda daha elverişli olması için, ilişkimizin daha güzel gidebilmesi için, daha verimli olabilmemiz için, e, hanemizin daha bereketli olması için e, bir takım olaylarda, bir takım istek ve arzularda ilişkimizin kopmaması adına benimle birlikte ol, bana vakit ayır, benimle olabilmen için ben seninle e, her şeyi yapmaya hazırım diyen bir İkizler Burcu kadınıyla karşı karşıyayız. İkizler Burcu kadınlarının partnerleri de, hayatında bulunan adam da der ki, benim bazı yerlere gitmem, bazı yerlerde bulunmam, bazı insanlarla diyalog halinde olmamdan dolayı hayatımda sıkıntılarım var. Bir takım yanlışlıklarım var hayata dair. Bir takım yanlışlıklarımı düzeltmem gerekli. Hayatımda giden kötü enerjileri düzeltmek için insanların bana karşı göstermiş olduğu eksi enerjiler var. Bu eksi enerjilerle bir de sen bu kadar üzerime yoğun geldiğin için ben bazı hayatımızda, ilişkimizde giden bazı durumları yapmamak adına senden özür diliyorum. Çevremdeki insanlardaki problemleri çözmem gerekli canım benim, ne olursun üzerime gelme diyen bir erkek arkadaşınızdan bahsediyor kartlar. Ee, İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınların, kadınları bu kadar istelik ve arzulu olmanız, bu kadar istemeniz artık böyle hani doğa boyutuna çıkmış. Ve Allah'ım ne olursun o benim yanıma gelsin, ne olur benimle olsun, ne olur bir an önce işlerini halletsin, bir an önce olsun. Ya da şu hayatımızdaki sıkıntının giderebilmesi için belki de e, evliyseniz sayın İkizler Burcu kadınları, e, ilişkinizdeki, hayatınızdaki, ailenizdeki durumların düzelmesi için bazı ilahi anlamda ibadetlerinizin artacağı bir duygu yoğunluğu da var bu hafta sizin hayatınızda aslında. E, ilişkini eşinizden ayrılmamak için, erkek arkadaş hayatınızdaki bulunan adamla ilişkinizin kopmaması için ve ilişkinizdeki adamla e, sorunlarını ve problemlerini atlatılması için bazı ibadetsel çalışmaların da gündeme geldiği bir zaman aralığından bahsediyor kartlar. E, sanki böyle birilerine e, yardım etmek, birilerinin duasını, hayır duasını almak, işte e, başımızdaki bu kara, kara bulutlar gitsin, partnerimin, e, hayatınızdaki bulunan adamın e, doğru bir şekilde e, hayatını idame ettirebilmesi için e, bir takım ibadetsel olaylarınız da gündemde olacakmış bu hafta. Hisleriniz, yoğunluğunuz, duygu enerjiniz bir taraftan da ibadetsel olarak yükselime geçiyormuş Sayın İkizler Burcu kadınları. E, İkizler Burcu kadınlarının partnerleri de e, ben diyor bu ilişkide bazı yanlışlarımı, bazı hatalarımın farkındalıklarını yaşadığım müddetçe ve e, bildiğim sürece bu yanlışlarımdan dönmek için mücadele vereceğim. Ne seni üzmek istiyorum, ne etrafımdaki insanları üzmek istiyorum. E, bir an önce sorunların ve problemlerin ilişkimizde olsun, normal günlük yaşantımızda olsun, ailemizle, akrabalarımızla, her kimle olursa olsun şu problemli zamanı atlatabilmek adına senden e, biraz eğer uzak kalırsam zannetme ki bu seni sevmiyorum anlamına gelmiyor. Ee, bazı sıkıntılar var ve bu bazı sıkıntılar büyük bir ihtimalle e, hayatı, hay- adamın hayatındaki kayıplarının yerine gel, gelmemesinden ya da sizin istek ve arzularınızı e, doğru seslenmek için ve e, doğru hareket edebilmek için sizin e, bazı şikayetleriniz doğrultusunda bu şikayetlerin üzerine yoğunlaşacak ve bu şikayetlerle ilgili durumları belki de akrabalarıyla, belki de e, arkadaş çevresiyle tartışma ortamlarına girecek bir yoğunluk yaşayacakmış. Yani ilişkinizde eğer bir sıkıntı, bir problem var ise ve gerçekten bir yıkıma uğradıysanız bu yıkımlarla ilgili akrabalarına, dostlarına iletilecek konuşmalarla birlikte e, doğru yolu bulmak adına ya da e, ilişkiyi sonlandırmak ya da ilişkiyi devam ettirmek hususunda e, radikal kararlar alacak, böyle kestirip atacak bir takım e, olaylar var ve bu olaylar doğrultusunda e, Allah'tan yardım bekleyebileceğiniz bir zaman aralığı var.
Böyle hem birlikte olmak istiyorsunuz. Sen yani İkizler Burcu kadınları birlikte olmak istiyor, asla ayrılmak istemiyor ya da ayrılmak isterken bazı olay, bazı materyalleri karşı taraf, bazı isteklerini karşı taraftan almak istiyor. Karşı taraf veremiyor, veremediği için çare arıyor. Çare aradığı için siz hani e, bir an önce çözüm bulsa da gelse ya da işini bitirse de gelse diyen böyle karman çorman böyle ilişkinizde yoğun enerjilerin olduğu bir haftaya hazırlıklı olun der kartlar İkizler Burcu kadınları için. Ekim ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın Sayın İkizler Burcu kadınları. Özellikle çocuğu olan İkizler Burcu kadınları var ise çocukla ilgili sıkıntıların da e, gündeme gelmesiyle e, çocuğu bir taraftan iş yoğunluğu, hayat, hayat stresi, bir de çocukların sorumluluğunu e, adama yüklerseniz bu hafta adam artık e, illallah getirecekmiş. Yani böyle artık bir şeyleri kestirip atacakmış. Dikkat edin Sayın İkizler Burcu kadınları. Şimdi İkizler Burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım İkizler Burcu erkekleri. Ekim ayının ikinci haftasında İkizler Burcu erkeklerinin yoğun olarak enerjisi, hissiyatları nasıl gözüküyor? Masada küçük olduğu için. Evet, İkizler Burcu erkekleri. Bu hafta sizin potansiyel olarak ilişkideki hisleriniz, duygularınız ve e, gidişatınız nasıl dersek, siz sanki partnerinizden, hayatınızdaki bulunan kadının e, yoğun duygular ile bir şeyleri ısrar etmesinden, ısrarcı tavırlarından, diretmesinden ya da sizin üzerinize çok gelmesinden, kıskançlığından veya e, aynı ortam içinde artık bulunmaktan sıkılan bir İkizler Burcu erkeği var ve İkizler Burcu erkekleri bu hafta topuk. Siz bu hafta yollanıyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz. Yani ilişki aman diyorsunuz, bizim hani her şeyimiz normal dursun. Ben senin hislerini anlıyorum, duygularını anlıyorum, hislerini, her şeyini anlıyorum. Ama ben birazcık e, kendi kendime baş başa kalmalıyım. Kendi kendimle, e, kendinizle ama dostlarınızla, arkadaşlarınızla değil. Kendi kendime biraz sakin kalmak istiyorum. Biraz daha böyle e, beni yormayacak enerjilerin içerisinde olmak istiyorum diyen bir İkizler Burcu erkeği var. İkizler Burcu erkeğinin partnerleri de diyor ki nereye kadar kaçıyorsun? Ne kadar kaçacağız? Nereye kadar saklanacağız? Nereye kadar söylemeyeceğiz? Nereye kadar bu ilişkiyi gizleyeceğiz? Nereye kadar bir şeyleri yoluna sokmayacağız? Nereye kadar birbirimize yalan söyleyeceğiz? Neden gerçeklerden, neden yüzleşmekten, neden yaşanmış olayların üzerine örtbas etmek isteyerek neden kaçıyorsun diyen bir partneriniz var. Ve e, partnerinizden şikayetiniz, sizin partnerinizden olan şikayetiniz çok e, olaylarla ilgili durumların e, manevi boyuta taşıyarak sizin vicdanınızla oynaması, sizin imanınızı sürekli irdelemesi, sizin inancınızla sürekli e, bir şeyleri yorması, sürekli böyle iman arayışıyla, sürekli böyle e, sizin e, Kur'an ilmi ayetleriyle ya da din bilginizle ya da işteki sektörel anlamdaki insanlara karşı dar, kaba davranışlarınız, nazik davranışlarınız sürekli sizi irdelemesi, sürekli sizi böyle e, eleştirmesinden şikayet ediyorsunuz bu hafta ve belki de bu yüzden artık eleştirilmekten, artık bir şeyleri yorumlamasından sıkılan bir İkizler Burcu erkeğinin kaçışından bahsediyor kartlar. Ekim'in ikinci haftasında kadın arkadaşınız da diyor ki sen diyor bu kadar insanlarla birlikte oluyorsun, bu kadar insanlarla görüşüyorsun, bu kadar e, çevren var, bu kadar insanlarla hükmediyorsun, e, iyi arkadaşların var, kötü arkadaşların var. Herkesle ağız birliği yapıyorsun ama gel gelelim bizim bir dünyamız yok seninle. Ortaklaşa düşündüğümüz, ortaklaşa hareket edebildiğimiz, ortaklaşa e, kararlar verdiğimiz bir dünya yok. Bu dünyayı neden yaratamıyorsun? Neden beni de dünyanın içine almıyorsun? Neden benimle sürekli hani e, eleştiriyor yani sizi sürekli hani böyle onu almadığınız zaman, onunla muhatap olmadığınız zaman, onunla hani böyle bir yerinde e, gidemediğiniz zaman sürekli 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 sizin eleştiri yağmuruna tutacakmış bu hafta ve siz bundan inanılmaz derecede sıkılıp bunalabilirmişsiniz Sayın İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkekleri de diyor ki aman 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 diyor. Ne olursa olsun diyor. Benim para kazan, ben para kazanmak zorundayım. Ben arkadaşlarımla, dostlarımla ilişkimi iyi tutmak zorundayım. Hayatımda var mısın güzelim? Hayatımın bir yerinde duruyor musun? Hayatımda bir yerimde duruyor isen, ilişkimizdeki ve cümlelerimizdeki e, söylemlerimizi e, biraz daha nazik tutalım, biraz daha güzel tutalım, biraz daha masum duygularla hareket edelim. Sen kendi kendine olayları çok mu büyütüyorsun, çok mu irdeliyorsun diyen bir İkizler Burcu erkeğinin e, genel olarak potansiyel enerjisi bu şekilde ve karşı taraftaki kadın sizi çok eleştiren, çok böyle dünyanıza girmek isteyen, çok dünyanızda olmak isteyen kadın da der ki e, ben seni bu şekilde zaten kabulleniyorum, ben seninle zaten bu şekilde varım. Bazı ayrılıklarımız var, bazı güzel sözlerimiz var, bazı güzel cümlelerimiz var. Ama bu güzel cümlelerimizin, bu güzel duygularımızın harekete geçmesini istiyorsak birlikte bir şeylere tohum atmamız gerekli, bir şeyleri filizlendirmemiz gerekli. Hayatımızdaki e, durumların canlanması için, hayatımızı renk, hayatımızı renklendirmemiz için, hayatımızda e, uzun bir yola çıkabilmek için bazı olayların artık e, tohumunu atmalıyız. Bazı insanlara bir şeyleri anlatmalıyız, söylemeliyiz. E, artık bir şeyler insanlar tarafından bilinmeli. Kaçma. Ne olursun ilişkimizi artık bir şekilde e, neticelendirelim, sonuçlandıralım diyen bir partnerle karşı karşıyasınız bu hafta Sayın İkizler Burcu erkekleri. Ekim'in ikinci haftası içinde İkizler Burcu erkeklerine e, böyle yoğunluk veren bir hissiyatlar ekleniyormuş der kartlar. İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu erkekleri için. Ekim ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.